Selamlar herkese. Bugün 2. Dünya Savaşı'nda Rusya oynuyoruz. Lan Hoi 4'ten alışkanlık olmuş. Yön tuşlarına basıyorum. İyice oyuna alışmışız. Tamamdır. Tam gaz devam edelim videolarımıza. Hemen faşist olarak vergilerimizi azıcık arttıralım. Yatırımlarımızı, teknoloji puanlarımızı da atalım hemen. Ya bence gayet iyi bir teknoloji dağıtımı oldu. Gördüğünüz üzere çok dengeli dağıttık. Hemen bak gene yön tuşlarına gidiyor elim. İyice alışmışız. Alışmışız. Moskova'daki ordularımızı silelim. Bizim faşist Sovyetler yapacağımız ilk hamle. Biz Polonya'ya işgal edeceğiz. Bu arada saldırganlığımız %100.
Oh my God!
Hatta National Socialism olsak ne oluyor?
Oh my God!
Shit. Biz bulduk. Biz bulduk. Gidelim tekrardan ayarlayalım. Vergiler var. Statlarımızı ayarlayalım. Romanya'yı fethetmek olacak. Çünkü sikimin keyfi. Turlarımızı atlayalım. Paramız biriksin. Zaten iki turluyoruz. Paramız geliyor. He, hatırlatmayı unuttum. Bugün 150 turda Rusya yapıyoruz. Tamam. Şimdi direkt Romanya'ya dalalım. Ordularımızı çıkartalım yavaştan. Hay anan. Ya bu niye oluyor? Kafayı yiyeceğim ya. Hey, EU4 aynen. EU ananı sikeyim ha. Hoi 4'te falan olmuyor. İlla da burada oluyor yani. İlla Age of the Age of yani. Bu oyunun hakkını yediler ya. Hashtag free. Bak gene. Hashtag free Age of History 2. 15. turda hızlı bir şekilde Romanya'ya savaş ilan ediyoruz. Tak. O oynamaya oynamaya savaşları azıcık unutmuşuz gibi geldi bana.
Aynen.
Sizi bilmem de.
Aynen.
Evet abi, saldırılarımızı yapıyoruz. O, aynı tamam, bitti. Ya sen ne krallığısın yani? Bu ne oğlum? Bu adam kim lan?
Sen kimsin ya?
Yani sahalara geri dönmekte bulunuyoruz. Gene faşistliğimizden devam ediyoruz tabii ki de. Yani güzel bir şekilde alıyoruz zaten, zorlanmadan etmeden. Buradan direkt Bulgarlara saldırırız. Okay guys. Okay, biz bu adamı hüplettik. Ordu çıkarımını ihmal etmemekle şartıyla birlikte Türkiye'de de alacağız. Hemen ordularımızı yerleştirelim. Çünkü abi önceki gibi salak saçma saldırılar yapıp geçmeyeceğiz. Yani ders çıkardım ben. Şu an 500 kişiyle aynı anda savaşacağız. İran'a dalmayalım. İran biraz Türkiye'den daha zor. Neden bilmiyorum. İnan bilmiyorum yani. Şuradan askerlerimizi çıkar. Bak mouse. Bir bak! Neyse. Biz buradan devam edelim ordu çıkartmamıza.
Burası neresi lan? Novalhort Volonski. Oğlum bu bir tane adamın ismi değil miydi lan? İnan bilmiyorum. Poltava, Kharkiv, Musul, Suriye. Yani Suriye. Ordularımızı yavaş yavaş getiriyoruz. Hemen Bulgarlara bir savaş ilan edelim. Hatta ultimatomu kabul ederler mi bunlar? 215 asker var. Bence kabul ederler. Göreceğiz, deneyeceğiz. Bakalım ettiler mi? Hatta hiç tur kaybetmeden Yunanistan'a da atalım. Her tarafı ver babacığım. Veriyorlar. Yanıyorlar.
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 Arnavutluğa da atalım. Hatta Arnavutluğa ultimatomu gönderemiyorum. Biraz daha sövelim. Oğlum bak çok mouse bug'ı oluyor. Ben nefret ediyorum mouse bug'larından. Abi ben anlamadım. Macarlara da atalım. Kaç? Bir. Bakalım bir enter bastık mı ne oluyor? Ay! Bu ne böyle ya? Türkiye kabul et. Türkiye National Socialism. What the hell? Neden? Türkiye. O zaman seninle bir ittifak mı? Yok, eksi 20 ya. Ben seni istemiyorum maalesef. Şu adama da atalım. Arkadaşlar beni sevmeyin. Ben genişlemek isteyen bir çocuğum. Bir pilavcıyım yani. Bu kabul etmeyecek gibi geliyor ama edebilir de. Bu adama da atalım. Abi herkesin arası benimle iyi. Bu ne? İyi dedim de eksi 1'e. Artık eksi 1'e iyi diyoruz yani. O kadar kötüyüz ki. Biz kötüyüz. Aynen. Al işte. Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Asimilerimizi yapalım abi. Bu sefer o hataya düşmeyelim. Oğlum biz fazla mı geliştik yoksa kural dışı? Yok oğlum yok. Sonuçta adamları tehdit ediyorum oğlum. Sonuçta Kızıl Ordu geliyor yani. Polonya yatsam kabul eder mi acaba? Bence Polonya güçlü etmez. Polonya güçlü diye düşünüyorum. Genişletmek. Neyi genişletiyoruz biz ya? Kabul etmedi gördüğünüz üzere. Yani hile değilmiş yani. Şu kaçar diyorum işte. İran'a da atalım bir tane. Oğlum enter'a da basılmıyor ya. Hoi 4 çok kötü ya. Çok kötü değil de alış hani. Neyse sigaradan iyidir en azından. Sigara içmiyor. Hoi 4 bağımlılığımız var. Der susarım aga ben. Roconumu burada koyarım.
Oğlum İran'da ne kadar çok toprak varmış lan. Attık. Irak'a atmayacağız çünkü daha Türkiye var. Türkiye atsak kabul eder mi ki? Bence etmez oğlum. Koskocaman Türkiye bak. Yok etmez etmez.
Evet.
Ben biliyorum oğlum ben ya kuracak cümle bulamadım işte. Anladınız siz yani ben köylümü bilirim.
Ben orospu çocuğuyum.
Reddetmiş bu arada. İyi var şu an savaşalım biz. Çünkü artık kabul etmiyorlar. Ya bunlar büyümüş de benim ultimatomlarımı reddediyorlar oğlum. Siz kimsiniz yani?
Sen kimsin ya?
Ya oğlum siz sürtüksünüz yani.
Bunlar sürtük.
Bunlar çürük.
Bunlar çürük.
Bunlar sürtük ya.
Bunlar sürtük.
Şurada Allah belanı vermesin ya. Şuradan ordu basma işlemlerimiz tam haliyle devam etsin. Tam haliyle. Moskova, Moskova. Buradaki ordularımız geliyor buraya. Biz o sırada ultimatom gönderebileceğimiz başka kişilere bakalım. Bu adam vasal değil mi? Evet. Afganistan'a atalım hemen. Afganlara şöyle yapıştıralım. Kabul ederler zaten bunlar. Güçsüzler bunlar. Sincan Uyruk'a da atalım. Aynen Sincan Ne dedim oğlum ben ya? Sincan aram niye bu kadar kötü lan benim? Ben kötü birisi miyim ya? Kötü birisi miyim ben ya? Evet. Galiba psikolojik sorunlarım başlamaya başlamış. Başlamaya başlamış. Benim psikolojik sorunlarım başlamış.
Evet.
Faşist mi? Çin Cumhuriyeti faşist mi?
Evet.
Oğlum Çin Cumhuriyeti tarafsız değil mi? Hoi 4'te bize böyle öğrettiler. Aga ben bir şey diyemem. Ben bir şey diyemem.
Evet.
Gene bak o çok büyüdüğüm için oyun bug'a girdi, göstermiyor yazıları. Tamam neyse. Biz Finlandiya'da atalım. Yetiyor tamam. Ya bu sefer tamam tamam başlamayalım. Allah rızası için valla. Tamam. <laughs> Geldi bir dakika. Vallahi kendi cinsel hür irademle istedim. Geldi mi? Geldi. İki. Yanlışlıkla bir tane daha fazla geçtik ama oğlum şunu bir anda başka birisi sandım dedim. Bu kim? Bu kim oğlum? Lan Afganistan.
Sen ne yapıyorsun Ziyak? Neyse.
Tamam. O Britanya Hindistan ile dost. Ben sana böyle mi öğrettim? Ben sana böyle mi öğrettim ya? Aslında İsveç'e doğru da kayabiliriz yani yavaş yavaş. Yani Vikinglerimiz de olmasın yani adamlar. Oğlum biz ittifak almayacağız lan galiba kendimize. Kızıl Ordu, Kızıl Ordu demeyelim de. Kızıl Ordu diyelim oğlum ya. Sonuçta Sovyetleriz yani. Sovyet ama faşist. Polonya kabul etmemesi beni üzdü. Derinden etkiledi. Ben oysa ki birlikte gelişeceğimizi düşünüyordum. Geldim Norveç. Oo tamamdır artık Vikingler bizde hocam. Artık bizde Vikingler var lan. Kim geliyorsa gelsin. Biz bu arada Romanya ile barışmamışız. Ben niye söylemiyoruz? Ya hani niye söylemiyorsunuz oğlum siz bana? Niye yani?
Ho. 40'da böyle bir büyüklüğe ulaştık. Şu Danimarka'yı da alalım biz. Bence almaya gerek yok. Yok. Bir an dedim ki yani. Hemen atalım.
<laughs> Yeah, boy.
Oğlum çok susadım lan. Ama işte mikrofonum olmadığından dolayı mataramı telefon mikrofonunun üstüne koyuyorum. Turkish Brain. Bunlar benim adam mı? Oğlum bir tanesi benim adam değildi. Bunların hangisi benim adamdı?
İsmet Adaları.
Abi ben anlamadım. Ha şuymuş. Direkt şuymuş yani. Ha 27 turluk bir... Ha biz biraz osurmuşuz burada. İptal dedim ama niye öyle oldu ki? Neyse ben anlamadım diyoruz ve geçiyoruz. Şu Baltıklara da atalım. Acaba İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetler benim gibi olsaydı dünyada ne olurdu lan acaba? Bu arada biz giderdik yani Türkiye'de valla. Adamlar ilk bizi işgal ederdi. Zaten burada biz adamla kavgalıyız. O zaman let's go'da Polonya var. Altta çok ordumuz var bizim. Biz biraz ciddiye almışız gibi bu savaşı. Hadi hayırlısı bakalım. Ya bak turya geçtim yanlışlıkla. En son böyle olduğunda Almanya'yı kaybetmiştik. Yeah buddy. Polonya'mızda da aldık. Ver lan tüm topraklarını. Büyüyeceğiz oğlum. Evet. 700 toprak. Yani bunlar bizim. Bu adamlar savaşıyor mu? Oo, askeri erişimler verilmiş hocam. Bir tarafta Avustralya. Oo, bu adam hiç askeri erişim alamamış da bu almış işte. O zaman biz Nazi Almanya'sına savaş açacağız denge açısından. Burada askerlerim var. Biz Türkiye'ye dalalım şimdi. Ya Türk. Ya vallahi kendimi kötü hissediyorum böyle deyince ya. Biz buradaki topraklarımızı alırız. Bak artı 2 olmuş seni çakal seni. Sen ittifak kurmamız yok mu? <laughs> Almanya ittifak kurup ikimiz Amerika'ya dalmadık mı peki? Ben onu tek başıma da yaparım oğlum, sana gerek yok. 100K ordu var burada. Azmış. Azmış, kime azmış? <laughs> 274 mü? Okey boomer. Çok az ordu basıyoruz. Ben bu durumdan hiç memnun değilim. Ve bu adam beni korkutmaya başladı. Japonya savaşına hiç giresim yok oğlum. Ben denizden saldırmayı hiç bu oyunda sevmiyorum. Haydi gençler. Biz bu yolu seçtik. İtalya benden nefret ediyor. İtalya ittifak olmak istiyorum. O zaman Nazi Almanya'sına sövmeliyiz. İttifaktan hakaretimizi edelim bir Nazi Almanya'sına karşı. Çünkü İtalyacıkla aramız iyileşsin. Ben nedense bir ittifak almak istiyorum. Sonuçta ben de bir insanım. Ben de ittifak istiyorum. Yani benim de bu duygularım var. Benim de bir şeyim var. Bak artı 54. Şimdi ben bu adamla ittifak olacağım. İttifak teklif et. Etmedi. Allah belanı versin.
Biraz daha sövelim. Bu adamın başka düşmanı kim var? Türkiye. Türkiye sövelim. Güzel. Oh! Şimdi başlıyoruz savaşa. Tiva Halk Cumhuriyeti. Oğlum sen ne alaka? Ben seni zaten ilhak edeceğim. 40 bin ordu. 20 bin 20 bin daha atalım. Danzig tarafını ele geçirdik. Çıtır çıtır. Almanya, Rusya. Yani her zamanki gibi demeyelim de. Almanya'yı ben oynasaydım Rusya kazanacak. Aman pardon, Almanya kazanacaktı. Bu arada Rusya kazanamaz yani. Allah söylettirdi falan yazmayın boşu boşuna yorumlara. Yani din istismarcılığı yapmayalım. Ne alaka? Bak gene tur geçtik. Ben öfkelen, bak gene başlıyor bak. Ben video dışı oynadığımda bunların hiçbiri olmuyor. Videoda oluyor ama neden? İnan bilmiyorum. Berlin'e giriyoruz. Ruslar Almanlar bizden nefret ediyor. İyi bari Almanya bitti. Hani lan, hani lan gücün senin? Gücün nerede? İbiş. Lan ibiş. Hani gücün nerede gücün? Almanya gücün nerede lan aslan parçası? Oo, kızdı mı biraz?
Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib!
Oo, 12.000 ordu. Bizde de 13.000 var. <laughs> Ya susadım, ne olur suyu içeyim ya. Bir içeyim, ben çok susadım. Arkadaşlar teşekkür ederim su içmeme izin verdiğiniz için. Ya su içince size böyle bir garip bir şey oluyor mu? Sen böyle bir böyle eşofman lastiği yemişsiniz gibi bir tat geliyor. O bende çok oluyor. Peki eşofman lastiğinin tadını nereden biliyorsun diye sormazsanız sevinirim size. Ha. Azıcık. Oh. Oh. Allah belan. Tüm Türkler benden nefret ediyor. Sen buraya gelebilirsin. Bu adamı zaten çekilelim. O adam ölecek orada. Bak. Bak. İyi bari ölmediler. Beklediğimden daha direndi bu arada. Baksanıza ordu sayımıza. 200 bin ordudan 2. Ne oldu lan? Oo. Oo, 20 bin ordu ne ara oldu oğlum burada? Almanya güle güle bay bay. Amigos. Bu ne? İtalya hayatımda gördüğüm en işe yaramaz müttefik olarak seni birinci sıraya... Oo, Amerika. Olurum. Torun mu?
Torunlar lan bir ara YouTube'da o vardı adam. Ağzını peçeteyle kapatarak yiyordu. Vallahi saygı duyuyordum sırf o yüzden de sonra solunum yoluyla hastalıkları ölünce üzülmüştüm adama. Ama çok seviyordum oğlum. Torun abi izliyordum ben baya. Bak şimdi burada niye 6000 asker var? Niye böyle yapıyorsunuz beyefendi? Barışalım mı? Çünkü yeter bence bu kadar toprak. Zaten 30 gün sonra tekrar biz adama dalarız. Barışalım artık. Tüm toprakları almaya paramız aynen paramız yetiyor mu? Bakalım. Ha, vasal değil de ben tüm topraklarını istiyorum. İyi iyi. Kabul etmesi zor. Oo! 19. sıra. Seni kimler geçti sene bak bak. Seni Belçika, Çin, Arjantin, Hollanda, Doğu Hint adaları geçti. Utan ulan utan. Türkiye İlk ona girmiş işte bu be. İşte bu be. Atalım tak. Reddetti sandım dedim ne oluyor? Ya Norveç varmış. Ben onun İsveç pardon Danimarka'nın sanıyordum. Yani 784 eyalet. Çıtır.
Kendine gelsen biraz daha. Bahçeli baba son gaz virajda.